Bu son anne. Bir daha asla seninle süpermarkete gitmeyeceğim. Film oluyoruz el aleme. Güya bir de liste yaptıydık. Yani şu makarnayla domatesler de olmasa listeden amorti bile tutturamayacağız. O kadar ayıkladık kasada, gene de bir sürü gereksiz şey kaldı. Hayır, hepsini anladım da şu rüzgar sörfü tahtasını niye almaya kalkıştın? Ne işine yarardı?
Bilemedim işte kızım. Ütü masası sandıydım ben onu. Hani evdeki biraz eskidiydi ya.
Peki blok flüt, horoz ibiği renginde cephe kaplama boyası, elmas matkap ucu, bunlar ne işine lazımdı anne?
O blok flüt mü düdük mü her neyse. Ay onu torunlarım üflesin diye aldıydım.
Ay saçmalıyorsun anne, nerede torun? Senin torunların falan yok ki. Süpermarkete gidince üşütüyorum de olsun bitsin.
İyi tamam kız, ne bağırıyorsun yol ortasına? Aa, oldu bir defa işte. Al, topla şunu inekleri hadi.
Ver teyze, biz taşıyalım şunları.
Geldik evladık, ev zaten şurası, sağ ol.
Çok teşekkür ederiz kardeş, zahmet oldu sizin. Birdenbire dökülüverdi işte domatesler.
Hadi canım sağ ol. Sizi yolunuzdan alıkoymayalım hadi. Ne o kız? Elin herifiyle öyle 2 saat cav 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 2 tane domates topla diye olan ha?
Ne var be, teşekkür ettik çocuğa. Hem elin herifleri dediğim bizim yandaki evin üniversiteli kiracıları.
Yürü kız yürü. Mahallenin oğlanları ilgili de her boku bilir. Akşam babana duyurayım da sen gör gününü.
<laughs> Babamdan korkması gereken biri varsa o da sensin, aldıklarını görünce. <laughs> Allah'tan o hengamede pamuk tentürdiyot falan aldıydım. Akşama lazım olacak.
Yürü. Kız daha baban gelmemiş. Ah ayakkabıları da yok. İyi.
Bence ayakkabılarına fazla güvenme. Babam bir değişiklik yapıp pencereden girmiş olabilir bugün.
Zekeriya! Neredesin Zekeriya?
Tamam tamam, yok demek ki. Ama her an gelebilir. Şu süpermarket faciasının delillerini ortadan kaldıralım.
Ay ay ay.
Bence hiç açmadan bunları gidip bahçedeki kümesin içine koyalım. Sabahleyin babam gidince çıkarırız ha?
Olmaz öyle şey Sıdıka. Aa, baban sabahları erkenden kümese gidip tavuğun yumurtasına toplu iğneyle delip böyle çiğ çiğ içiyor. Göğsüne iyi geliyormuş. Oraya saklarsak görür. Sen getir onları masaya hadi.
Ay saçmalama anne. Babam her an gelebilir. Görmesin şunları.
Kız olmaz öyle şey. Hepsini birden saklarsak kuşkulanır. Yani beyim diye söylemiyorum ama baban cin gibi kurnaz bir adamdır. Kız bana bak, en iyisi ayıklayıp gösterecek olanları gösterelim, tamam mı? Yani marketten ne aldınız dediğinde gösterecek şeyimiz olsun ha?
Bak sen, bayağı iyi çalışıyor kafan. Markete gidince üşütüyorsun ama.
Keşke o raflardan tırtıllı bıçak setini alsaydım. Şu kızı doğrardım, böylece çenesinden de kurtulmuş olurdum. Bana bak, getir şunları çabuk hadi masaya. Yak şu elektriği de.
Ben kapıda gidip erkete durayım istersen. Mallar ortadayken babam içeri girmesin. Aşağı inip bekleyeyim. Babam sokaktan gözükünce 3 kez kuğu kuşu gibi öterim. Sen de toparlanırsın.
Bu kuşu falan değil kızım, resmen akbabasın sen, akbaba böyle.
Baban gelip şimdi beni pataklayacak. Sen burada hala tepemde cavcav ediyorsun. Hadi topla şunları, yay bir an önce.
Kız anne niye öyle diyorsun? Niye akbaba oluyormuşum ki ben? Babamla sen akbaba evliliği mi yaptınız? Ondan mı böyle olmuşum ben?
Kapa çeneni. Kırarım şimdi o gaganı. Ay, ay insan bir halt edip senin çenene düşeceğine içi gübre dolu olan derin kuyulara düşse daha iyi olur, anladın mı?
Operasyon tamamdır. Öteki eşyaları kömürlüğün dibinde bir yere sakladım. Hayatta bulamaz babam. Ne o poşettekiler Safiye Hanım?
Hiç yok bir şey.
Hadi hadi gene bir altlar karıştırmışsın sen. Çıkar ortaya da çözelim bari. Ne aldın?
Ben de bir bilsem. Kız bu ne kız ha?
Aa.
Ne işe yarıyor bu Sıdıka? Pahalı bir şey mi ha? Kaç para?
Ver bakayım. Kız anne bunu ne zaman attın çantana? Ay iyi ki kasada falan görmediler. Başımız belaya girerdi vallahi.
Ay kız kötü bir şey yaptımsa baban gelmeden hemen şu köşedeki karakola teslim olayım. Orada emniyette olurum.
Ay korkma anne, o kadar önemli bir şey değil. Marketteki görevliler etiketleme yaparken rafta unutmuşlar herhalde. Sen de kriz anında atmışsın sepete. Bak böyle çalışıyor. Pıt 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 böyle etiketliyorlar raftaki malları. İlahi anne, sen tut bilmeden el alemin etiket tabancasını arakla. O şey ne torbadaki?
Ay onu ben biliyorum ne olduğunu, az sonra sana gösteririm.
Emin misin? Bak iyice üstüne filan baksaydın. Gizli kamera filan olmasın? Çünkü teknoloji ilerledikçe süpermarketlerin hırsızlara karşı kullandıkları kameralar da ufalıyor. İnsan bilmeden sepetin içine atar vallahi. <laughs> Geçen gün gazetede okumuştum.
Hı.
Adamın biri süpermarketten bir kilo yufka alıp karısına götürmüş. Pişirmişler, yemişler. Meğer yufkanın içinde küçücük bir tane gizli kamera varmış. Börekle birlikte kadının midesine gitmiş. <laughs> Marketten öyle adamlar kadının içine bakıyorlarmış. Çok büyük kavga çıkmış. <laughs> Ya hadi be.
Sen bir de anneyle dalga geçilir mi ha?
Ya yapma anne ya yapma.
Sen bir de anneyle dalga geçilir mi?
Ya yapma be.
Ha?
İnsaf be. İnsan kızına 435 bin lira fiyat çeker mi?
Ah, 790 bin liralık yepyeni gıcır gıcır anne terliğiyle bir dayak atar mı?
Ya vurma anne ya vurma ya. Sen dayak diyorsun ben dayak diyorum. Ya vurma be. Ya vurmasana.